Merhaba arkadaşlar. Videomuzun şimdi ikinci bölümüne geldik. Şuradaki şu ilk sıramızı yapıyorduk. Şimdi o sıramız yapıldı. Onu bitirdik. Şöyle köşeleri de yaptık. Bu şekilde bitirdikten sonra en son köşeye geldiğimizde bu köşeyi diğer köşeler gibi 3 tane yaptığımız sık iğneyi bu köşede de bir tane başlamıştık ya, iki tane, iki tane daha yapıp bağlıyoruz birbirine. Bu şekilde köşemiz bitiyor. Şimdi diğer şu modelimizdeki şu delikli sırayı yapacağız. Bir sıra bu şekilde delik, sonra üzerine sık iğne, sonra tekrar delik, o kısmı yapacağız. Önce ilk sırayı hemen size göstereyim. Şimdi şöyle burayı tam bağladıktan sonra şuradaki noktayı şu şekilde tekrar göstereyim. Şöyle 5 zincir çektik ve bir kere bir tel alıp şu şekilde şöyle iki seferde de alıyoruz. Köşelerimiz böyle 5 zincir olacak. Sonra 2 zincir çekiyoruz ve bu köşeden sonraki 1, 2 ve 3 tel sayıp buraya şu şekilde trabzan yapıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. İkili trabzanımızda şöyle 1 ve 2 alıyoruz. Sonra tekrar 2 zincir. Aynen bu sık yaptığımız sık iğne sırasından 1, 2 ve 3. sayıp bu şekilde üçüncüye batıyoruz. En başa kadar, köşeye kadar bu şekilde gelelim. Sonrasında ben tekrar köşeyi dönüş tekrar size göstereceğim. 1, 2 ve 3. Sık iğnemiz içine batıyoruz. İki kere de alıyoruz. 1, 2 zincir. Eğer eliniz çok sıkıysa zincirinizi 3 de yapabilirsiniz. Hani burası büzük olmasın. Rahat bir şekilde olsun. 1, 2 ve 3. sık iğnemize tekrar şöyle tam tepesine bir tel alıp bu şekilde şöyle devam edeceğiz. Ve bu dantelimizdeki şu ilk sırayı oluşturacağız. Şurayı. Sonra tekrar köşeye geldiğimiz zaman köşeyi ben tekrar size çekip göstereceğim inşallah. Şimdi şöyle yaparak şu şekilde ben bazen 3 zincir çektim, bazen 2 zincir çektim. Ama buradaki şuradaki Aralar hep 3 tane. Yani 1, 2 atlayıp üçüncüsünün içine trabzan, ikili trabzan yaptım. Şimdi şöyle köşeye geldik. Köşeyi de size göstereyim. Şu şekilde 3 zincir çektim. Tam köşe kısmına böyle batıyorum. Burayı tekrar alayım. Şöyle 1, 2 ve 3. Köşe kısmına bunu yaptıktan sonra 5 zincir çekiyorum. Tekrar tel alıp aynı yere tekrar ikili trabzan yapıyorum. Yani köşemiz şu şekilde olacak. Bütün köşelerimiz şöyle. Sonra tekrar 2 veya 3 zincir çekip 1, 2, 3. hemen 3. sık iğnenin içine şu şekilde ikili trabzan yapıyorum. Köşemizi yani bu şekilde döndürmüş oluyoruz. Ve böyle bütün etrafın dört kenarını bu şekilde tamamlıyoruz. Bazen çok bol gelirse iki zincir, bazen işte çok sıkar yani asılırsa şu kenarlarımızı 3 zincir çekebilirsiniz veya çok işte seyrek olduğu gibi düşünürseniz 2 zincir çekebilirsiniz. Ben ara ara bazen 3 bazen 2 zincir çektim orada. Sonra zaten bunun şu köşemizi şöyle döndükten sonra dört köşesini de bu şekilde yapacağız. Sonra buraya geldikten sonra bu sıranın üzerinde her zincirlerin arasına, her yaptığımız bu deliklerin arasına sık iğne yapacağız. Orayı tekrar size göstereceğim. Bu sıramızın da sonuna geldik. 3 zincirli yaptığımız ya da elinize göre 2 zincirli yaptığımız sıramızın sonuna. Şimdi köşeye bağlamayı gösteriyorum. 3 zincir çekiyorum. Dolamadan şu şekilde tel alıp şöyle geçiş yapıyorum. Böylece bitti bu köşemizde. Şimdi köşemizi yaparken sık iğne yapacağız. 2 tane sık iğne yapıyorum. Sonra 1, 2 ve 3 zincir çekip tekrar aynı yere batıyorum. Sonra 2 tane sık iğne yapıp köşeyi bu şekilde tamamlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Diğer tarafa geçerken ben şu aralara yapmıyorum. Daha kolay oluyor çünkü. Şu şekilde ve daha düzgün oluyor. 2 ve 3 tane sık iğne. Sonra tekrar öbürüne geçiyorum. 3 sık iğne. Eğer sizin şuradaki kareleriniz daha küçükse 2 sık iğne yapabilirsiniz. Yani sığmasına göre. Ben bu şekilde yaptım. Tam denk geldi benimki. 1, 2 ve 3. Tekrar diğerine geçiyorum. 1, 2 ve 3. Bu şekilde etrafını tamamen dolanacağız. Köşeleri aynı bu şekilde yapacağız bütün köşeleri. Sonra diğer şu gördüğünüz ikinci karelik delikleri yaptığımız sıraya geçeceğiz. Bundan sonra ben şu sık iğneli yaptığımız yeri diğer tamamladığım bir dantelimde göstereyim şöyle. Bakın bu şekilde hiçbir şekilde tülümüzü büzmeden şöyle devam ediyoruz ve bitiriyoruz. Köşelerde aynı bu şekilde. Bu şekilde bitiriyoruz. Şimdi arkadaşlar bu sıranın da sonuna geldik. 3 tane sık iğneyi yaptığımız sıra şu şekilde ve bunu şuradan hemen şuradaki son bağlantı yerine bağlıyoruz. Burası da bitmiş oluyor. Yani bir tane ikili trabzanlı sıramız vardı. Arkasından işte üstüne sık iğneli sıramızı bitirdik. Köşeye geldik. Şimdi burada 5 zincir çekiyorum ben. 5 zincir çektim. Şimdi diğer sıramıza geçiyorum. Şu ortada köşenin ortasında 3 tane zincirli yaptığımız şu nokta şurası. Onun içine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle tekrar göstereyim. Şöyle 1 ve 2 şu şekilde. Sonra aynı yere tekrar 5 zincir çekerek tekrar aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Köşemizi oluşturmak için. Şöyle şu şekilde. Sonra 3 zincir çekip tekrar şu hani aralarına bir sık iğne yapmamıştık ya, şu kısma tam oraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle. Sonra tekrar 3 zincir çekip siz bu zincirlerinizi 2 ya da 3 diye ayarlayabilirsiniz. Tam şöyle ortasına, tam üstüne denk gelecek şekilde diğer trabzanın, alttaki trabzanın tekrar 3 zincir.
Şöyle. Bu şekilde bu sıramızda 4 etrafını böyle dönüyoruz. Köşeyi anladınız. Köşe bir tane battıktan sonra tekrar köşe oluşturmak için 5 zincirle tekrar ikili trabzan yapıyoruz. Sonra 3 3 zincir çekerek hepsinin bütün trabzanın üstüne gelecek şekilde aralarına trabzan yaparak bu ikinci sıramızda bitiriyoruz. Yani bu ikinci sıramız şu sıramız olmuş oluyor. Şu bir yapmıştık. Üzerine sık iğne yaptık. Sonra ikinci sıramızı yapıyoruz. Sonra üzerine tekrar buradaki ister 5 ister siz 6 yapabilirsiniz. Ben 5 sıra yaptım. Sık iğne ile burayı bitireceğiz. Oraya gelince ben size tekrar göstereceğim. Şimdi bu sıramızın da sonuna geldik. Şöyle ikinci trabzanlı sıramız da bitti. 3 zincir çekip bu köşeden bir önceki şu kısma bağlıyorum. Şöyle oradan şu şekilde bağladım. Şimdi bu trabzanların içlerine üçer tane sık iğne yapıyorum. 2 3. Köşeye geldiğim zaman, şu köşeye geldiğim zaman buradaki 5 zincirde yaptığımız köşeye 2 tane sık iğne yapıyorum. Sonra 3 zincir çekiyorum. Tekrar oraya sık iğne olarak yapıyorum. Sonra 2 sık iğne daha yapıyorum. Şu şekilde köşeyi yapmış oldum. Şöyle yakından göstereyim. 2 tane sık iğne, 3 zincir ve 2 sık iğne daha. Sonra diğer buradaki trabzanların içlerine hepsine ben üçer tane sık iğne yaptım.
Şu şekilde 2 ve 3. Gene şu aradaki yere yapmıyorum, atlıyorum ve diğerine yapıyorum. Çünkü böyle arası daha belirgin ve diğer sıradaki sık iğneleri yapmamız daha kolay olacak. 2 ve 3. Tekrar diğerine geçiyorum. Üçer sık iğne bu şekilde devam ediyorum. Tüm dört kenarını. Köşeler zaten şu şekilde olacak. 3, 2 tane sık iğne, 3 zincir. Onu batıyoruz. Sonra 2 tane sık iğne. Sonra bu şekilde köşelerimizi dört kenarını yapıyorum. Bu bizim ikinci trabzandan sonraki sık iğneli sıramız. Yani şimdi şurayı yapmış olduk. Şuradaki iki tane trabzanlı sıramızın buradaki ilk sık iğneli sırasını yapıyoruz şu an. Ondan sonra köşeleri aynı şekilde üçer zincirli olacak şekilde tam böyle 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 sıra veya 5 sıra, isterseniz 7, 8 yapabilirsiniz ama 6 ya da 5 yeterli oluyor zaten. Bu şekilde sık iğne yapıp tekrar şurayı yaparken size göstereceğim. İnşallah onu 3. videoda buraya gelip bu kısma geldiğim zaman gösteririm. Zaten burayı aynı buradan devam edip bilirsiniz. Hiç atlamadan yapıyorum. Yalnız buranın hani bu tülünüzün rahat olmasına, büzgül olmamasına işte dikkat edin. Şu öbür dantelimde ben şu şekilde sık iğnelerini yaptım. Şöyle köşelerini de aynı bu şekilde. Şimdi bunun üzerine o dediğim 5 sıra sık iğneli sırayı yapacağım. Sonra şu kısma gelince tekrar size burayı burada kabartmayı göstereceğim.